İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugün browni kurabiye yapıyorum. Malzemelerimiz üç yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, bir yumurta, bir kabartma tozu ve vanilya, üç yeme üç su bardağı da un kullanacağız. Burada da yüz yirmi beş gram katı yağımız var. Biraz yumuşattım ben bunu. Ee, burada bir su bardağı şeker, bir su bardağı suyu kaynattım ve soğumaya bıraktım. Şerbetimiz var. Şimdi önce yumurtamı, sıvı yağımı, margarinimi ekledim. Önce birazcık karıştıracağım bunları. Pudra şekerimi ekliyorum. Kakaomu ekliyorum arkadaşlar. Önce bunları karıştırmamın sebebi daha homojen şekilde karışsınlar. Bunu önce koyduğumuz zaman bunların karışması biraz zor oluyor. Gerçekten çok sevilen bir kurabiye. Browni tadında. Özellikle benim çocuğum çok seviyor. Şimdi üç su bardağı ama iki bardağını ekleyeceğim. Üçüncü bardağı biraz kontrollü ekleyeceğim. Çünkü undan una değişebiliyor. Burada vanilya ve kabartma tozunu ilave ediyorum.
Misafirlerinize çay saatlerinde sunabilirsiniz. İsterseniz hamuru hazırlayıp dolapta bekletip ihtiyacınız olduğu zaman kullanabilirsiniz. Evet, biraz daha un istiyor. Şerbeti su yerine sütle de hazırlayabilirsiniz. Süt ve kahve ile. O zaman da tiramisu lezzetinde oluyor. Gördüğünüz gibi üç bardak un yeterli geldi arkadaşlar. Şimdi burada net bir şey söyleyemememizin sebebi arkadaşlar yumurtanın büyüklüğü olabilir. Bardakların büyüklüğü olabilir. Hani ben çay bardağı dedim ama küçük bardak değil sonuçta. Büyük çay bardaklarından. Yani yüz yirmi beş gram falan ölçüsü. Bazı yumurtalar küçük oluyor, bazı yumurtalar büyük oluyor. Unun su çekme gücü kimisinde az oluyor, kimisinde fazla oluyor. Bunlar hepsi değiştirici etkenler. Evet, hamurumuz oldu. Şimdi yağ kağıt serdiğim fırın tepsimi alıyorum. Arkadaşlar, ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz ve bu şekilde yuvarlayıp tepsimize diziyoruz. Pudra şekeri koyduğumuz Çünkü un kurabiyesi kıvamında oluyor. Onun için biraz elinizi sıkmak gerekiyor arkadaşlar. yüz seksen derecede yaklaşık on üç on beş dakikada pişmiş kurabiyemiz. İlk sıcağı çıktıktan sonra şerbete batıracağız. Bir iki dakika tutup şerbetten çıkaracağız. Üzerine isterseniz hindistan cevizi ya da şantiyi ne isterseniz serpebilirsiniz. Kapaonun kokusu muhteşem. Eğer kalabalık misafirleriniz olursa arkadaşlar, yarısını iki katına çıkarabilirsiniz.
Arkadaşlar yüz seksen derece fırına veriyoruz. on iki on üç dakikada pişecek. Daha sonra şerbetle buluştururuz. Arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti. Şimdi şöyle şerbetime batırıyorum. Çok fazla tutmamıza gerek yok. Şöyle hemen bir çevirmemiz yeterli. Çok güzel çatlamış kurabiyelerimiz. Tabii hemen fırından çıkar çıkmaz yapmıyoruz. İlk sıcağının bir geçmesi lazım. Ama şerbetin kesinlikle soğuk olması gerek. Gördüğünüz gibi çok pratik, çok kısa zamanda yapılan bir tatlı. Emin olun, yapıldığı gibi de çok kısa sürede bitecektir.
Arkadaşlar, kalan şerbeti de şöyle üzerine gezdiriyorum. Servis aşamasında üzerine Hindistan cevizi serpeceğim. Şu anda soğumasını bekleyeceğiz. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olur ve bana destek olursanız çok sevinirim.